Merhabalar, mutfağıma, İdeal Nur'un kanalına hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğim bir tarifi sizlerle paylaşacağım. Pirinç topları, buna pirinç köftesi de diyebiliriz. Evde olan malzemelerinizle yapabileceğiniz harika bir tarif. Çocuk büyük herkes de çok seviyor. Bunun için ben bir buçuk su bardağı e, pilav kullanıyorum. Pilav diyorum, pişmiş olan pilavınızdan bir buçuk bardak ayırmanız yeterli olacaktır. Karıştırma kabımın içerisine ilk olarak pirincimi alıyorum. Üzerine de diğer malzemelerimi ilave etmeye başlıyorum. Rendelemiş olduğum yumurta büyüklüğünde bir tane patatesim var. Gördüğünüz gibi rendenin ince yerinden rendeledim ve suyunu elimle iyice sıkabildiğim kadar sıktım. Onu şöyle üzerine alalım. Yine aynı şekilde rendelemiş olduğum bir tane küçük havucum var. Onun da suyunu iyice sıkarak hazırladım. Pirincimin üzerine onu da ilave ediyorum. Şöyle çeyrek demet nane ve e, dereotu, maydanoz kullanıyoruz. İki dal taze soğanım var. Onları da küçük küçük doğradım, ilave ediyorum. Bu arada nane ya da dereotu sevmeyenler katmayabilir. Maydanoz da yeterli olacaktır. Üzerine iki yemek kaşığı galeta unumu ilave ediyorum. iki tane yumurtamı katıyorum. En sonda baharatlarımı ben birer çay kaşığı pul biber, toz kırmızı biber, tuz, kimyon, karabiber kullandım ve bir tatlı kaşığı da susam kullanıyorum. Baharatlardan da dokunanlar varsa istediklerinizi çıkarabilirsiniz. Şimdi bu harcımızı birbiriyle iyice bütünleşinceye kadar yoğuruyoruz. Bakın böyle ince yerinden rendelediğimiz için ayırarak hepsi birbirine bütünleşinceye kadar yoğuruyoruz. İç harcımız hazır. Şöyle bir kabın içerisine üç yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı da galeta unu kattım. Yaptığımız pirinç toplarını bu malzemeyle kaplayacağız. Harçtan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Elimle yuvarlayıp unlu karışımın içerisine atıyorum. Ben e, çok fazla tuzlu olmasını istemediğim için unun içerisine tuz katmadım. Daha fazla tuzlu sevenler içine tuz da katabilirler unu. Hepsini unun içerisine atıyorum.
Unun içerisine şöyle ilk etapta dört tanesini aldım ve sallıyorum. Bakın her tarafı unla bulandı. Başka bir tabağa çıkarıyorum. Ve diğerlerini de aynı şekilde hazırlayıp alıyorum. Hepsi hazır. Şimdi ocağımızın başına geçelim. iki su bardağı sıvı yağ koyduğumuz kızgın yağda güzelce kızartalım. Yağ iyice kızdı. İçerisine köftelerimi bırakmaya başlıyorum. Yağınızın kızgın olması çok önemli. Bir tarafları kızarmadan diğer taraflarını çevirmiyoruz. Kızarmış olan köfteleri kağıt havlu üzerine çıkarıyorum. Şu görüntüyü görmeniz lazım. Gerçekten muhteşem. Pirinç topları ya da diğer adıyla pirinç köftesi hazır. Gerçekten hiç tereddüt etmeden deneyin derim. Önümüzde Ramazan var. Ana yemek ya da et yemeklerinin yanında garnitür olarak tüketebileceğiniz gibi sahurda da kullanabilirsiniz. Biz genel olarak soğuk seviyoruz ve üzerine limonla tüketiyoruz. Ekşi çok yakışıyor. Fakat isteyenler ketçap, mayonez gibi soslarla da pirinç toplarını tüketebilirler. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. Ayrıca abonelik tamamen ücretsiz. Yapıcı yorum, öneri ve abonelikleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.